Evet, herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir piyasalarda can çekişmeyle karşı karşıyayız. Kan banyosu durmadan devam ediyor. Yukarı yönlü her bir fiyat hareketli, tekrardan aşağı yönlü salınımlarla sürmeye devam ettiği bir piyasayla karşı karşıyayız. Bu tüm piyasalar için hakim. Bugün piyasa içerisine baktığınızda S and P beş yüz tarafında da yine kıpkırmızı bir tabloya karşı karşıyayız. Özellikle Magnificent Seven dediğimiz, yani burada muhteşem yedili olarak tabir ettiğimiz hisse senetlerinde sert satışlar söz konusu. Peki piyasayı gerçek anlamda batırmaya karar vermiş bir Trump bunu daha ne kadar sürdürebilir? Bugünkü gerginliğin perde arkasında ne yatıyor? Bunların hepsini konuşacağız. Yine bunun arkasından perde arkasında sizlerle beraber sonrasında soru cevap şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Eğer ilk defa bizleri izliyorsanız piyasanın bir adım önünde olabilmek adına abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Yine aynı şekilde X üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. Gün içerisinde birçok farklı analizi buradan paylaşıyorum. Yine beğen butonuna basarak, arkadaşlarınızla paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Her bir beğeni benim için motivasyon kaynağı olarak çalışıyor. Dolayısıyla beğen butonuna basmayı unutmayalım. Tekrardan hoş geldiniz. X üzerinden canlı yayın başladığında paylaşalım. Şimdi dostlar, Gökhan demiş ki sadece B T C düşüyor, tüm piyasalar değil. Gökhan, sanırım S and P beş yüz Nasdaq'tan haberdar değilsin. Çünkü burada baktığımda dört hafta üst üste S and P beş yüzün çakıldığını, yine bunun arkasından Nasdaq'ta aynı şekilde çakılmaların devam ettiğini görmektesin. Dolayısıyla yani bu tablo zaten kendini net bir şekilde anlatıyordur. Burada yeşil olarak görebildiğim tek ürün Berkshire. Onun dışında kıpkırmızı bir piyasayla karşı karşıyayız. Şimdi dostlar, Aysen hoş geldin. Murat teşekkür ederim. Chat kısmında yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Sakin demiş ki iyi akşamlar hocam. Valla yirmilik dişimi çektirdim. Bu neymiş be demiş.
Şimdi piyasayı bir konuşalım. Bunun perde arkasında ne yatıyor? Bu korkunun. Şimdi perde arkasında yatan kısım aslına bakarsanız çok da tanıdık olan bir isim. O da kim? Tabii ki Trump arkadaşlar. Felaket, kaos tetikleyicisi olarak adlandırmak. Öncesinde sarı fırtına olarak Trump'tan bahsediyordum ama şu anda piyasa içerisinde gerçek anlamda çok sert hareketliliklerle piyasayı bir sağa bir sola savurduğunu görebilmektesiniz. Şu an son gelişme arkadaşlar, Trump'ın biliyorsunuz Avrupa Birliği ile ilgili çok net söylemleri vardı. İşte Avrupa Birliği Amerika'yı yok etmek için tasarlanmış bir grup. Yine bunun arkasından bizim birçok farklı ürünü onlardan alıyoruz ama onlar bizim ürünlerimizi almıyor şeklinde açıklamaları vardı ve sonra Avrupa Birliği tarafından Amerikan viskilerine burada uygulanan tarifeler sonrasında Trump da Avrupa'daki şaraplara, alkole yaklaşık olarak yüzde iki yüz civarlarında bir tarife uygulayacağı ile ilgili açıklamada bulundu. Yine bunun arkasından gün içerisinde Avrupa Birliği'nden gelen araçların tamamına yüksek miktarlarda tarife uygulaması konusunda yine söylemlerde bulundu. Yani aslına bakarsanız piyasa içerisinde olabildiğince piyasayı daha ne kadar batırabilirim, bunun çabaları içerisinde olduğunu görmektesiniz. Piyasalar şu anda tamamen bir stres testi üzerinde şekilleniyor. Yine bunun arkasından bir diğer tetikleyici nokta da arkadaşlar burada devam eden işsizlik sigortası başvuruları, yine aynı şekilde işsizlik haklarına yararlanma verilerine bakacak olursanız beklentinin altında gelen veriler. Ben bugünkü yayında da gün arası yayını yaptım. Bundan sonra da her gün fırsat buldukça gün arası yayını yapıyor olacağız. Saat on iki itibariyle on iki buçuk gibi bu aralıkta tekrardan canlı yayınlar açıyor olacağım. Çünkü şu anda piyasa içerisinde gerçek anlamda yakın temas olarak ilerleme gerektiğini düşünüyorum. Şu anda arkadaşlar bizim istemiş olduğumuz durum neydi? Buradaki istihdam piyasası tarafındaki verilerde güçsüzlüğün gelmesi, ama ne yazık ki şu anda bakacak olursanız her iki veride de beklentinin altında gelmiş olduğunu görmektesiniz. Dolayısıyla piyasa burada bu veriyi beğenmedi. Bununla beraber tekrardan aşağı yönlü salınımlar içerisine girmiş olduğunu görmektesiniz. Bunun arkasından önemli bir diğer konu arkadaşlar. Şimdi piyasa tabii ki batıyor. Ama bunun perde arkası daha ne kadar sürebilir? Asıl önemli olan bir milyon dolarlık soru işareti bu. Yani Trump piyasaları daha ne kadar kırabilir? Gerçek anlamda bir resesyon korkusu veya bir stagflasyon korkusu tetiklenmeden bu iş ne kadar sürebilir? Önemli olan soru bu. Bunun için de biraz daha istihdam piyasasına yakından bakmak gerekir. Çünkü evet, bugün gelen veriler istihdam piyasası tarafında istediğimizin altında geldi. Ancak ve ancak biz şu anda neyi biliyoruz? Trump'ın ekibi çok masif bir şekilde, yani yüksek miktarlarda işten çıkartmalar yapmaya devam ediyor. Dolayısıyla arkadaşlar şu anda piyasa içerisine bakacak olursanız burada hane halkı yaklaşık olarak yüzde elli biri önümüzdeki on iki ay boyunca işsizliğin giderek tırmanmasını beklediğini görebilmektesiniz ve bunu grafik üzerinde tarihsel olarak uyguladığınızda aslına bakarsanız iki bin yirmi krizinden bu yana en yüksek seviyelere ulaştığını görebilmektesiniz. Buradaki işsizlik seviyesinin artma beklentisi. Bu aslına bakarsanız piyasanın önümüzdeki dönemler içerisinde istihdam piyasası tarafından çok daha sert hareketlilikler yaşanacağı konusunda net bir gösterge. Yine bunun arkasından gün içerisinde yine konuşmuştuk. Burada özellikle A B D tarafında arkadaşlar işe alım seviyesine, rasyosuna bakacak olursanız üç nokta üç seviyesine kadar Ocak ayında gerilemiş ki bu aslına bakarsanız iki bin yirmi krizinden bu yana en düşük olan seviye iki bin yirmi krizinde üç nokta bir seviyesine kadar düşmüştü bu oran. Şu anda üç nokta üç seviyesinde. Peki piyasayı daha ne kadar çakabilirler? Buna ne kadar daha müsaade ederler? Asıl önemli olan soru bu dediğim gibi. Şimdi şöyle bir analiz paylaşacağım sizlerle beraber. Şu andaki mevcut yapıda arkadaşlar, Amerika'da şu anda servetin yaklaşık olarak yüzde seksen yedisine sahip olan yüzde onluk bir kesim var. Ve bu kesim aynı zamanda hisse senetlerinde yüzde seksen yedisine sahip arkadaşlar. Yani burada en zengin yüzde onluk kesim A B D borsalarındaki hisse senetlerinin yüzde seksen yedisine sahiplik oranından mevcut. Yine aynı şekilde buradaki yüzde onluk kesim A B D tarafındaki tüketimin yüzde ellisini gerçekleştiriyor. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bunun anlamı şu. Biliyorsunuz Fed'in önem verdiği iki tane gösterge var. Bunlardan bir tanesi enflasyon, diğeri istihdam. Yani Amerika'nın büyümesi. Şimdi buradaki hisse senetlerinin daha da aşağı yönlü çakılmaya devam ediyor olması demek aslında buradaki yüzde onluk kesimin daha az tüketmesi, buna bağlı olarak da Amerikan ekonomisinin hızlı bir şekilde büyüme olarak yavaşlaması, dolayısıyla Fed'in koruması gereken önemli olan kalelerden bir tanesinin düşmesi anlamına gelecektir. O yüzdendir ki şu anda S and P beş yüz yaklaşık olarak yüzde onluk tepeden aşağı yöne bakacak olursanız yüzde onluk bir geri çekimi içerisinde ve burada yüzde onluk threshold'a girmesiyle beraber geleneksel olarak piyasalarda yüzde onluk düşüş S and P beş yüzdeki düzeltme olarak adlandırılan range aralığı içerisine girmektedir. Dolayısıyla şu anda artık S and P beş yüz tarafından net bir şekilde bir düzeltme içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz en azından istatistiksel olarak. Dolayısıyla yine bunun arkasında arkadaşlar baktığınızda şunu görmektesiniz. Belirsizlik endeksi tarihteki bir önceki krizlerle eşdeğer seviyede. Yani iki bin bir krizinin bir tık üzerinde. Yine bunun arkasında iki bin sekiz mortgage krizinin üzerinde, pandemi krizinin de bir tık altında. Yani aslına bakarsanız özellikle burada son yirmi beş yıl içerisinde gerçekleşmiş olan krizlerin çoğuna yakın bir belirsizlik endeksiyle karşı karşıyayız. Yani piyasa giderek korkmaya devam ediyor. O yüzdendir ki buradaki oyunu oynarken Trump'ın dikkat etmesi gereken en önemli olan konu gerçek anlamda piyasada bir resesyon veya stagflasyon korkusu tetiklenirse buradaki düşüşlerin çok daha sert olması beklenir ki bu aslına bakarsanız piyasalar açısından hiç de iyi olmaz. Niye? Çok sert bir serbest düşüş alanına girmiş oluruz. Bunun arkasından arkadaşlar Mart ayı içerisinde önemli bir diğer konu, bir F E D toplantısı var. Bir de Japonya'nın burada faiz kararı açıklanacak. Şimdi F E D tarafında önemli olan bizim için en kritik konulardan bir tanesi Fed'in biraz daha aklı selim açıklamalarda bulunması. Yani bu piyasa koşulları içerisinde F E D tekrardan çıkıp ayın on dokuzunda ekonomi çok iyi, enflasyon sıkıntılı şeklinde ki en son gelen dün gelen verilerde neyi gördük? Enflasyon gerek çekirdek tarafta gerekse manşet enflasyon tarafında her iki veride de beklentinin altında veriler gelmişti. Yine hatırlayın bundan birkaç hafta öncesinde P C I verisi gelmişti ki Fed'in en önem verdiği verilerden bir tanesi. Bu da aşağı yönlü bir trend hareketli içerisine girmişti. Dolayısıyla burada Fed tekrardan Aralıktan bu yana tutturmuş olduğu şahin açıklamalara benzer bir açıklama bulur şeklinde bir açıklama yaparsa piyasalar açısından gerçekten sıkıntılı bir hareketlik oluşacağını söyleyebiliriz. Dolayısıyla bunu yakından takip etmek gerekir. İstemiş olduğumuz durum Fed'in mutlaka daha güvercin, yine bununla beraber piyasa içerisindeki quantitative tightening yani parasal sıkılaşma politikasını durdurma ile ilgili gerek doğrudan gerekse dolaylı bir mesaj vermesi. Piyasaları şu anda tekrardan harekete getirebilecek olan en önemli olan en belirgin konu bu. Burası çok kritik. Yine bunun arkasında arkadaşlar, şu anda bakacak olursanız veriler tarafında dediğim gibi beklentinin altında gelen işsizlik haklarına yararlanma ve devam eden işsizlik sigortası başvuruları verileri bizim için pek de iyi değil. Dolar endeksi tarafında düşüş devam ediyor. yüz üç seksen üç seviyelerindeyiz. Şu anda yüz iki altmış dokuz seviyesi önemli bir destek. Bu alanda kaybetmemiz durumunda aşağı yönlü yüzlü seviyelere doğru iniyor olacağız. Dolar endeksi tarafındaki bu tüm piyasalar açısından özellikle riskli varlıklarda pozitif bir ayrışmaya sebebiyet veriyor olacak. Nasdaq, S and P burada elli haftalık ortalamanın altına sarkmış gibi görünüyor. Biraz sonra detaylı bir şekilde bakacağız. V I X endeksi, yani burada volatility endeksine baktığınızda da yirmi dört yetmiş yedi seviyesi burada korku seviyesini tetikleyen en önemli olan alan yirmi üç on bir seviyesinin üzerinde şekillendiğini görmektesiniz. Şimdi Nvidia'ya bakacak olursanız arkadaşlar yüz on yedi otuz beş seviyesine bir tık ılımlı yukarı yönlü bir hareketlik söz konusu Nvidia tarafında. Tesla'da düşüş devam ediyor. iki yüz kırk bir dolar seviyesine, Amazon yüz doksan dört dolar. Google tarafına bakacak olursanız da yüz altmış beş dolar civarına seyrettiğini görebilmektesiniz. S and P beşte biraz daha yakından bakacak olursak burada sizlerle beraber neyi konuşmuştuk? Önemli olan seviye elli haftalık ortalamanın kaybedilmemesi. Niye? Çünkü bu elli haftalık ortalamanın kaybedilmesi demek aşağı yönlü beş bin dört yüz seviyesine kadar bir fiyat hareketinin gelmesini beklerim ki bu aslına bakarsanız Ağustos iki bin yirmi dört tarihindeki seviyeler anlamına gelecektir. Daha doğrusu Eylül iki bin yirmi dört seviyeleri. Ağustos'ta hatırlayın carry trade bir nokta sıfır vurmuştu piyasayı. Yaklaşık olarak beş bin yüz seviyesine kadar çok sert bir hareketlik yaşamıştık. Dolayısıyla eğer Japonya tarafında da yine on dokuz Mart tarihinde faizlerde bir arttırım gerçekleşirse arkadaşlar piyasada serbest düşüş hayırlı olsun şeklinde manşet atıyor olacağım. Şu anda piyasa içerisinde yapılabilecek olan en rasyonel hareketliklerden bir tanesi arkadaşlar, belli trend kırılımları gelene kadar yukarı yönlü fiyat hareketliklerine aslında burada biraz daha short pozisyon oluşturabilmek, en azından hedge edebilmek adına uzun vade iki bin yirmi beş yılı içerisinde hareketin yukarı yönlü trendin devam etmesini bekliyorum halen. Ancak şu andaki kısa orta vade içerisinde dediğim gibi yapılabilecek olan en iyi durum yukarı yönlü fiyat hareketliklerinde özellikle tetikleme noktaları kırılana kadar yukarı yönlü yükselişleri short pozisyon oluşturmak için benim için fırsat olarak konumlandırdığımı söyleyebilirim. Şimdi bunun arkasından gelelim Bitcoin tarafına. Dün de ondan önceki günde şundan bahsetmiştim size. Evet, burada yetmiş altı bin dolar seviyesine bir fiyat hareketliği geldi. Bunun arkasından yukarı yönlü bir hareketlik geldi. Burada arkadaşlar yetmiş altı bin yetmiş sekiz bin dolar seviyesindeyken katıl grubuna da paylaştım. Gerek burada stokastik, daha doğrusu R S I tarafında bir pozitif uyumsuzluk vardı.
Bununla beraber yukarı yönlü bir trend hareketli gerçekleştirdik. Ama yayınlarda şundan bahsetmiştim, hatırlayın. Burada Fibonacci sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyeleri yukarı yönlü gerçek anlamda bir dönüşüm görebilmek adına kırılması gereken en önemli olan seviyelerde ve bu alanlara kadar daha ulaşmadan fiyatın tekrardan aşağı yönlü seksen bin dolar seviyesine kadar geri çekildiğini görmektesiniz. Dolayısıyla aynı şey geçerli. Yukarı yönlü bir trend fiyat hareketliliğinin sürdürülebilir olabilmesi adına buradaki sıfır nokta altı yüz on sekiz sıfır nokta beş Fibonacci seviyeleri, yani seksen altı bin ile seksen yedi bin dokuz yüz dolar seviyesi muhakkak desteğe dönmesi gereken en önemli olan alanlardır. Bunun arkasından halen burada makro trendde bir geçersizlik söz konusu değil. Yukarı yönlü trend fiyat hareketliliğimiz devam ediyor. İstemiş olduğumuz durum arkadaşlar tıpkı önceki dönemlerde olduğu gibi fiyatın sıfır nokta beş sıfır nokta altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesinden desteğini bulup bunun arkasından yukarı yönlü trend fiyat hareketine devam ediyor olması. Buradaki önemli olan konu haftalıkta arkadaşlar bahsetmiş olduğum elli haftalık ortamın altında mumların gelmemesi. Burası kritik. İğneden bahsetmiyorum. Mum kapanışından bahsediyorum. Bakın altını çizmek isterim. Buradaki beklentim niye halen yukarı yönlü gidecek yolumuz var? Ana sebebi arkadaşlar global likiditedeki hareketlilik. M iki para arzına bakacak olursanız burada arkadaşlar Ocak iki bin yirmi beş tarihinde, hatırlayın Aralık sonrasındaki şahin açıklamalar sonrasında likidite sert düşüşler gözlemlenmişti. Bunun arkasından Ocak iki bin yirmi beşte dibini buldu. Sonrasında ise yukarı yönlü yeni bir A T H yaptı. Şimdi dolayısıyla Bitcoin'deki ilişkiye baktığımızda neyi konuşmuştuk? Haftalar öncesinde şunu paylaşmıştım size. Bitcoin genellikle arkadaşlar iki buçuk üç aylık bir gecikmeyle buradaki global para arzını takip ediyor. Dolayısıyla özellikle Nisan-Mayıs itibariyle arkadaşlar buradaki hareketin tekrardan dönmesini beklerim. Ama izleyip görüyor olacağız. Hiçbir şey tabii ki yüzde yüz gerçekleşiyor olacak diye bir şey söz konusu değil. Burada tamamen fiyat modellemelerinden ve olasılıklardan bahsediyoruz. Yine bunun arkasından yıllık grafiğe bakacak olursanız arkadaşlar, dün de paylaşmıştım bunu. Önemli olan konu şu anda halving sonrası yıldayız. Bitcoin tarihi boyunca hiçbir zaman arkadaşlar halving sonrası yıl halving yılından aş-, daha aşağı bir seviyede kapatmadı. Bakın bütün tarih boyunca görebilirsiniz. Halving iki bin yirmi iki, bunun arkasından iki bin on üç, daha sonra iki bin on iki halving yılı, bunun arkasından iki bin on üç yeni tepe. Benzer şekilde iki bin on altı halving, iki bin on yedi yeni tepe. iki bin yirmi halving, iki bin yirmi bir yeni tepe. Dolayısıyla burada iki bin yirmi dört bakacak olursanız yaklaşık olarak arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam doksan iki bin dolar seviyesinde bir kapanış gerçekleştirmiştik. Dolayısıyla eğer tarih tekrar gerçekleşecekse yıl kapanışını bu seviyenin üzerine kapatması bekleniyor olacak. Dominansı gün içerisinde konuştuk. Bunun arkasından farklı piyasa içerisindeki diğer ürünlere de bakacak olursak B I S T tarafında arkadaşlar on bin üç yüz otuz dokuz seviyesi destek. Bu alanın üzerine kaldığımız süre içerisinde on bir bin üç yüz seviyesinin masada olmasını beklerim. Burası önemli bir alan. Niye? Çünkü burası aslına bakarsanız ürünün fiyat keşfine gideceği seviyedir. Yani price discovery. Bu alanın haftalıkta kırılmasıyla beraber yukarı yönlü trendin devam etmesini beklerim. Yine bunun arkasından B I S T tarafındaki hareketliğin ana sebebi olarak gün içerisindeki yayında şundan bahsettim. Avrupa'nın özellikle Türkiye'yi tekrardan yakinen yakında tutmaya çalışması, bununla beraber Avrupa tarafındaki parasal genişlemeye gidilmesi buraya olabilecek olan kısa vadeli veya orta vadeli yukarı yönlü trend fiyat hareketini tetikleyebilir diye bahsetmiştik. Dolayısıyla burada halen beklentim aynı yönde. Bunun arkasından gram altına bakacak olursak arkadaşlar haftalıkta üç bin dört yüz altmış yedi sevi-, altmış bir seviyesinin üzerindeyiz şu anda. Haftalık kapanışı üç bin dört yüz altmış bir seviyesinin üzerine kapatmamız durumunda yukarı yönlü kısa orta vadede üç bin altı yüz dokuz, bunun arkasından da üç bin sekiz yüz seviyelerinin gram altın tarafına gelmesini beklerim. Lokal destek seviyesi üç bin iki yüz yirmi bir seviyeleri olarak seyrediyor olacak. Gram gümüş tarafında kırk T L şu andaki direnç seviyesi, kırk T L'nin kırılmasıyla beraber ben burada gümüş tarafında arkadaşlar hareketin hızlanmasını beklerim. Yine bunun arkasından piyasadaki belirsizlikle beraber spot altın tarafındaki hareketlilik devam ediyor. Yeni bir A T H yaptı. Şu anda üç bin seviyesi psikolojik bir eşik olacak. Dolayısıyla üç bin seviyesinin kırılmasıyla beraber yukarı yönlü hareketlilik gelecektir. Burada dikkat edilmesi gereken ana konu şu. Eğer gerçek anda piyasaların fişini çekeceklerse arkadaşlar şunu unutmayın. Tüm Benzer krizlerde tüm ürünler çakılır. Yani altın, gümüş ve benzeri tüm ürünlerde ilk etapta sert geri çekimler görürüz. Hatırlayın, öncesinde sizlere S and P beş yüzü göstermiştim. Yine bunun arkasından bakın burada Temmuz Ağustos ayı içerisinde carry trade ile beraber tekrardan yaklaşık olarak iki bin dört yüz seksen dört dolar seviyesinden aşağı yönlü iki bin iki yüz seviyesine kadar geri çekilmiştik. Benzer şey pandemide, bakın pandemi açıklandı. Yaklaşık olarak yüzde on dört nokta yetmiş sekiz geri çekilme oldu. O yüzdendir ki burada önemli olan rasyonelite çerçevesi içerisinde portföyleri olabildiğince koruyabilmek. Alımlarda da dikkatli olmak. Şimdi bunun arkasından gümüş tarafına bakacak olursanız asıl oyun burada dönecek gibi görünüyor. Çünkü aylıkta arkadaşlar baktığınızda buradaki otuz iki otuz bir seviyesi önemli bir alandı direnç seviyesi olarak. En son bu seviyenin üzerinde iki bin on iki yılındaymış arkadaşlar gümüş. Yani bunu anlatırken şunu dikkat edilmesi gerekir arkadaşlar. iki bin on ikiden iki bin yirmi beş tarihine kadar bu trendin, bu alanın altında kalmış olan bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla yarın öbür gün benzer bir düşüş durumunda buradaki aralığı unutmamanız gerekiyor. iki bin on iki tarihinden bu yana bu seviyelere ulaşmamış bir üründen bahsediyoruz. Burada otuz iki otuz bir seviyesinin üzerine hafta